Barbie'ler alışveriş merkezinde. Ay ne güzel bir alış güzel bir alışveriş merkezi. Şöyle köpeğim hadi gel. Şöyle bir oturayım. Oh. Gel de şöyle otur. Ben birazcık kayayım. Hı. Heh. Anne hadi gelsene. Geldim kızım geldim. Burada oturacak yer yok. Az sonra. Ah burada oturacak yer yok ya. Uf ya. Nereye oturacağız biz? Neyse bekleyelim bari. Bir saat sonra. Ah çok şükür kalktılar. Gel kızım oturalım. Of. Hanımefendi orada biz oturuyorduk. Yo hayır. Siz kalktınız ben oturdum. Biz size dedik. Hemen kalkacağız ve geri oturacağız dedik. Ama siz kalkmıyorsunuz. Aa duymadım. Ne yapalım? Duymadım artık. Ne demek duymadım? Şimdi görürsünüz siz. Hop hop. Ne halle yapıyorsunuz siz? A V M'mizde böyle şeyler yapamazsınız. Derhal kavgayı bırakın ve buradan gidin. Bir gün sonra. Ah sonunda markete geldim. Aynen arkadaşım, top alacağız. Hadi gel. Ne güzel toplar. Alalım. Hayır bunu alalım. Böyle bir yere varamayacağız. Bence hiçbirini almayalım. Ya o zaman nasıl top oynayacağız? Bence hepsini alalım. Tam aynısını diyecektim. Hadi o zaman hemen alalım. Ah ben çok yoruldum. Birazcık oturalım sonra alırız. Hı hı.
Yarım saat sonra. Gel Mine gel, şunların bir güzel ayının pahasını verelim. Aynen. Gel. Siz nasıl bizim kızlarımıza böyle oraya kö- buraya nasıl köpek sokarsınız? Gelin buraya. Ya dövmeyin. Tamam hadi hadi hadi.